Abi midye,
İğneyi göster abi. Arkadaşlar iğne küçük iğne. Midyeyi bu şekilde takıyorsunuz.
abi midye zaten yumuşak. Dolaya e, dolaya dolaya aynı kurt takar gibi de takabilirsin.
Çevire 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 çevire. Bu şekilde takıyorsunuz. Yem ipine gerek yok. Yeni başlayanlar merak eden öteki iğneyi göstersin abi. Öteki iğne nasıl bir şey? Ebatını görsün arkadaşlar. Küçük iğne arkadaşlar, çok büyük değil. Görüyorsunuz. Papağan. Haydi bakalım.
Bunlar bunlar çelik özel dövme.
Hadi bize rastgele. Hadi palamutçu. Helal sana palamutçu. Helal. İşte balık böyle yakalanır. Evet arkadaşlar. İndir bindir mırmır. Yem midye. Arkadaşımız, iş yerinden arkadaşım benim Kadir. Kovası burada arkadaşlar. Yalan dalan balan yok. Biz de biz balıkçıyız biz. Yemimiz midye. İkili dip takım. Evet arkadaşlar, burada da benim mekan. Kamış iki yetmiş. L R F Light diye geçer. üç on iki atarlı kamış. Gördüğünüz gibi aksiyon. Bizim mırmırlar burada. Bu kova iki kişilik arkadaşlar. Karagöz, mırmır, izmarit, mercan var. Ustalarımız burada atıyor. Evet, midyelerimiz burada. Balıklar nerede abi? Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Balıklar yavaş yavaş kendini belli ediyor. Arada sırada balık alanlar var. Durum bu. Bu hafta basınç çok güzel. Balık yüksek gösteriyor. Bu hafta yağmur yağacak ama balığa gelmenizi tavsiye ederim. Herkes bereketli nasibini alsın. Şimdiden haydi bakalım rastgele. Patladı gitti.
Patladı. Ulan benim bu. Seni oltayı çekiyor lan. Seni yavaş lan, yavaş yavaş benim oltayı çekiyor.
Patladı gitti be.
Dur yavaş.
Arkadaşlar ben de aldım şimdi. Mırmır, karagöz, istavrit, izmarit. Haydi bakalım akmaya devam.
Tamam lan, tamam, çekme.
Başladı.
Oğlum bacanak tutuyor be, ben tutamıyorum be.
Mırmır geliyor. Mırmır, İzmarit,
Ben tutuyorum bacanak tutuyor be.
Sargoz. Evet. Av iki kişilik bacanakla beraber. At çek. Mırmır, karagöz, sargoz, İzmarit var arkadaşlar. Av devam ediyor. Durum bu. Tam balık havası.